Şimdi aşırı kıskanan trip atanlara da <laughs> prenses deniliyor. Ne diyeceksin bu konu hakkında?
Erkeği kızı <laughs> bağımsız yani.
<laughs> Ben gülüyorum.
Ben hatta prenses falan da çok görüyorum öyle M harfiyle falan filan yaptıklarını. Ya abi ilgi görmek istemek falan kötü bir şey değil tabii ki yani ama sen ilgini görmek için, karşıda ilgi görmek için artık test yapmaya falan başlıyorsan, karşıdaki insanı sınav moduna falan sokuyorsan o zaman sevgiden çıkıyor iş.
Karşı tarafta biraz göstersin canım sevgisini. Olmuyor mu yani?
Tamam ama bak çok doğrusun ama kontrol mekanizmasına dönüyor bu.
Belki de şeydir ya, sevgisini göstermediği için adam sürekli trip atıyordur ve gör kardeşim işte bak ben seni seviyorum, işte sana trip atıyorum yani diyordur belki.
Hı. Ama bir şey söyleyeceğim işte. Yani sen aslında oyun oynuyorsun. Yani prenseslik oyunu, prensesçilik oyunu oynuyorsun. E tamam bu dikkat edersen biz ne zaman oyun oynuyorduk? Çocukluğumuzda. Çocuksal duyguların, çocuksu duyguların modern haline geldiği bir şeye dönüşüyor o prenseslik ya da prenseslik dediğimiz kısım. Yani birine kırıldığında onu trip atarak, susarak, surat asarak ya da benzeri şeylerde kırıldığını, üzüldüğünü ya da ilgi görmek istediğini bekleyemezsin.
Çat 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 git konuş diyorsun.
Açılarak, evet, açılarak çözmeye çalışabilirsin. Açıklık ve dürüstlük ilkesi çok önemli bir şey ilişkilerde. Ben sana ne kadar açık olursam sen de bana o kadar açık olacaksın demektir. Yani sonuçta
Kabullenemiyor belki.
tamam, bu da çok güzel bir şey oldu, tepki oldu. Bir de şöyle bakalım mı bu olaya? Sen karşıdaki insanı test ediyorsun ya bu kabullenememekle birlikte. Aslında test ettikçe, kabullenemedikçe de karşıdaki kişiye olan güvensizliğini büyütüyorsun. Bunu büyütürken de kendine olan güvensizliğini büyütüyorsun. Kabullenemediğin kısmı bu.
Yine iş donuyor, dolaşıyor, güvensizliğe geliyor.
Evet.
Güven önemli.
Kesinlikle. Çünkü neden biliyor musun? Gerçek prensesi ya da prensesi mi arıyorsun? O zaman kendini değerli hissettirmeye çabalayan birinden bahsetmeyeceğiz. Zaten değerli olduğunu bilip ilişkiyi büyütmeye çalışan birinden bahsedeceğiz. Tıpkı topraklarını genişletmeye çalışan ve krallığa doğru ilerleyen bir prenses gibi ya da prens gibi.
Biraz da anlayış. Anlayış da önemli değil mi burada?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Yani trip atmayacağız. Karşımızdaki insanla birebir konuşacağız. Bak arkadaş benim <laughs> böyle böyle dertlerim var. Ben sana bunları anlatamıyorum. Anla diye de trip atıyorum. Dönüyorum kıçımı. Lütfen anla.
Ha, evet de şöyle bir şey var. <laughs> Şimdi ben bu soruya evet aynen böyle yapacağız diye bir yanıt veremem biliyor musun? Çünkü trip atmak kelimesi her ne kadar yanlış anlaşılsa da sevilen de bir şey aslında. Yani bunu asla yapmayın, şöyle yapmayın falan filan da diyemeyiz.
İnsan sevdiğine trip atar derler ya.
Yani bu şu kadarcık bir şey olup da unvan sahibi olmayacak derecede prenses ya da başka bir unvan, düktür, konttur, lady'dir falan olmayacak şekilde.
Ya da her gün atma abi tribini.
Evet aynen öyle.
<laughs> Değil mi? Her gün tribini atma önemli.
Aynen öyle. Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Tamam, başka?
Kestik.